Kardeşlerim, Tarik-i Aliye'de işler çığırından çıktı. Gizli yapılması gereken ibadetler ritüelizme dönüştü. Sosyal medyada adeta ehli tarik olan bütün mürşitler birbirleriyle yarışırcasına kendi mürşitlerinin resimleriyle ve canlı videolarıyla onları olağanüstü bir şekilde yücelterek insanlara sunmaya çalışıyorlar. Allah Azze ve Celle yuhbibkumullahu ve yaghfir lekum zunubekum buyuruyor. Allah'ı sevin ki, Allah'a muhabbet edin ki Allah da sizin günahlarınızı bağışlasın buyururken insanı yüceltmek niçin? İnsanı ilahi değerlerle bütünleştirmeye çalışmak niçin? Bunun adı doğrudan doğruya kardeşlerim ruhbanlık değil midir? Bunun adı doğrudan doğruya Allah'ın yanında daha cüce insanları onun yardımcısı yapmaya çalışmak değil midir?